Merhaba kanalımın değerli takipçileri, tekrar hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve bu videoyu beğenin. Yağmur Yüksel'in annesi sessizliği bozuyor. Barış Baktaş için uzlaşma ufukta mı? Aniden gelen bir açıklama şok etkisi yarattı. Eğlence dünyası. Yağmur Yüksel'in annesi herkesi şaşkına çeviren açıklama yaptı. Sözsüz, Barış Baktaş'ı hala ailemizin bir parçası olarak görüyoruz. Arkasında ne saklı? Bu kelimeler mi? Ünlü çiftin barışma ihtimali var mı? Her şey Yağmur Yüksel'in geçtiğimiz günlerde bir yardım etkinliğine katılırken görüntülenmesiyle başladı. İstanbul'da hemen dikkat çeken şık siyah bir kıyafet giymişti. Medya ilgisi. Ancak sosyal medyayı asıl hareketlendiren ise bu özel röportaj oldu. Annesinin bir sabah programında Barış Baktaş'tan açıkça bahsettiğini söyledi. Yağmur'un annesi, sakin ama duygusal bir sesle, "Barış her zaman bir nazik ve saygılı genç adam. Yaşananlara rağmen önemli günlerde bizi selamlamayı hiç ihmal etmezdi. Benim için o hala bir çocuk gibi." Bu sözler bir yorum dalgası yarattı. Özellikle Yağmur ve Barış ilişkisini her zaman destekleyen yaşlı hayranlar arasında. Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş ilişkisinin en çok konuşulanlardan biri olduğunu hatırlatalım. Geçen sene onların aşkı bir peri masalından çıkmış gibiydi ama aylarca süren söylentilerden sonra ayrılık, sosyal medyada yapılan soğuk bir paylaşımla doğrulandı. Bazen aşk yeterli olmuyor. Yağmur, resmi hesabından şunları yazdı. Ancak son zamanlarda yapılan açıklamalar annesinin barışma umutlarını yeniden canlandırdı. Röportajın başka bir noktasında aralarındaki ilişki çok samimiydi. Yanlış anlaşılmalar olduğu doğru. Ama aynı zamanda çokça sevgi de vardı. Kaderin bir cilvesi olarak bir araya geleceklerine inanıyorum. Barış Baktaş ise bu konuda doğrudan bir açıklama yapmadı. Ancak Instagram hikayesinde bir gül fotoğrafı ve şu yazıyı paylaştı. Bazı insanlar aynı yaşamda iki kez çiçek açarlar. Acaba bu bir işaret mi? Çifte yakın çevreler, Barış'ın Yağmur'la yeniden bağ kurmaya çalıştığı yönünde haberler yapıyor. Ortak arkadaşlar aracılığıyla. Hatta bazı tanıklar onları aynı anda gördüklerini iddia ediyorlar. İkili, birkaç hafta önce bir kafede buluştular ancak ikili, kamuoyu önünde herhangi bir sevgi gösterisinde bulunmaktan kaçındılar.
Yağmur'un yakın bir arkadaşı ise şu yorumu yaptı: "Onu hala seviyor, belli oluyor. Ama aynı zamanda acıtmak. Barış'ın güvenini yeniden kazanmak için çok çaba sarf etmesi gerekecek." Duygusal gerginlik. Bu hikaye, hayranların sosyal medyadaki her hareketini yakından takip etmesini sağladı. Tüm bu spekülasyonların ortasında çiftin hayranları da paylaşım yapmaya başladı. Yağmur ve Barış'ın eski fotoğrafları ve unutulmaz anları, sosyal medyayı şu etiketlerle doldurdu: Yağmuran barışlama ve ikinci şanslar. Hatta bazı internet kullanıcıları bile başladı. Her ikisini de nostaljik paylaşımlarda etiketleyerek uzlaşmayı düşünmelerini teşvik edin. O arada Türk medyası vakit kaybetmeden harekete geçti. Daha S.